Evet. Nasıl bu şekilde güneş arkadan? Neyse buradan çekelim. Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar Malta'dayım. Sizlere gidip vlog çekeceğim. Saint Julian'a gidiyorum. Ee, çok şey oldu. Araya çok e, ne bileyim çok şey girdi. Çok şey değişti hayatımızda. Ee, ben de çok mu sıcak? Havalar çok sıcak. Bak havada değişti arkadaşlar. İklim de değişti Malta'da. Ee, çok vlog çekemedim. Gerçekten sizlere hiçbir şey anlatamadım. Hayatımla ilgili bayağı gezdim, birkaç ülke gittim falan. Bayağı şey oldu. Hiçbir şey anlatamadım. Şimdi Saint Julian'a geçeceğim arkadaşlar. Ee, her şeyi tüm detaylarıyla sizlere açıklayacağım. O zaman hemen yola koyulalım. Let's go. Bir araba bizi ezmeden hemen karşıya geçelim. <laughs> Gözümüzü açtığımız sokaklardı bu sokaklar arkadaşlar. Ee, bu gece klapları vesaire. Hep burada takılırdık. Zaman hep burada geçerdi. Çok zaman geçirdik burada. Şimdi kardeşim e, arabayı aldı, beni burada yol üstünde bıraktı. Dedi ki yürü oraya. <laughs> Şimdi Saint Julian'a yürüyeceğim. Evet dostlar, konuya gireyim. Yani ben e, bir ara çok video atıyordum. Malta ile ilgili, Malta'da yaşam, Malta dil okulları vesaire. Bayağı anlatıyordum. Ondan sonra bir kopukluk oldu. Video hiç yükleyemedim e, YouTube'a. E, yaklaşık iki aydır sanırım hiç video atamıyorum. E, ne değişti hayatımda? Neden video atmıyorum? E, ne e, nasılsın, iyi misin, her şey yolunda mı diye çok da yorum alıyordum. E, işte neden video gelmiyor artık eskisi gibi vesaire, neden Malta'yı anlatmıyorsun falan, her şey yolunda mı? Özellikle Instagram'da takip etmeyen kitlem, YouTube'daki kitlem bayağı şey yapıyordu yani, yazıyordu işte neden videoyu atmıyorsun vesaire. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar, hayatımda çok şey değişti. Yani bu yaklaşık üç dört aydır e, bayağı şey değişti hayatımda. Maddi manevi her konuda, yani her şey değişti hayatımda. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki üç ayda rüzgar, ses nasıl acaba, iyi mi? Şu an biraz hafif rüzgar var. Arkadaşlar biraz şöyle söyleyeyim, kendimi buldum diyebilirim. Maddi açıdan da çok şükür hani e, bir şeyler başardım diyebilirim. Yani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten seyahat ettikten sonra şunun farkına vardım. Ben kendime daha önce zaman ayırmamışım. Çok sıcak. Burada da otobüs var. Hemen geçeyim. Karşıyı da göstereyim. Her vlogda söylediğim gibi burada arkadaşlar otobüse bindiğinizde ücretsiz biniyorsunuz ama önce Tallinja kartını çıkarmanız gerekiyor. Buraya geldiğinizde telefonunuza Tallinja uygulamasını indirip o şekilde kartı indirebilirsiniz. Çok kolay. Bilgi, ek bilgi verdik. <laughs> İçeriklerimden Malta'daki şeyleri anlatıyorum ya, bunu da eklemiş oldum. Evet, bu abla da geç kaldı. Bak otobüse nasıl koşuyor. Heh, şunu söylemek istiyorum. Seyahat ettikten sonra arkadaşlar cidden şunu hissettim. Ben kendime daha önce zaman ayırmamışım. Malta'da yaşamama rağmen e, elimdeki fırsatları değerlendirmemişim. Ondan sonra gidip gezince şey yapıyordum, video çekmeye çalışıyordum. O anın tadını çıkaramıyordum.
Sonra şunu söyledim kendime. Ya gittiğim ülkelerde çok video çekmektense önce bir şey yapayım ya. Birkaç ülke gideyim, böyle hiç video çekmeyeyim, hiç şey yapmayayım. Sadece o anın tadını çıkarayım. Çünkü gerçekten video çektiğimde hep aklım şeyde kalıyordu. Kamerada kalıyordu, içerik üretmede kalıyordu. Ya şurayı da çekmedim, ya şöyle de yapmadım, böyle yapmadım derken hiç eğlenemiyordum. Özellikle ben e, Venedik'e falan gittikten sonra o kadar video çekmişim ki, İsviçre'ye gittikten sonra o kadar video çekmişim ki, yani hiç oranın tadını çıkarmamıştım. Sonra şunu söyledim kendime: Samir, önce oranın tadını çıkart, ondan sonra videolara odaklan. Böyle olunca da bu sefer biraz soğumaya başladım. Dedim ki hani e, video çekmeyeyim vesaire. Sadece bundan dolayı ben çekmedim, dürüst söyleyeyim. E, onun dışında da bu arada hani ben video çekmediğim sürede nerelere gittim, neler yaptım, e, onu da anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bak duruyor, vallahi arabalar duruyor burada. Bunu da göstereyim. Böyle denk geldiğim her şeyi anlatacağım size Malta'da arkadaşlar. Evet. Buraya geldim. Saint Julian'a geldim. Malta'da ilk çektiğim video buradaydı arkadaşlar. Ve şey demiştim, burası Saint Julian, arka taraf Paçeville diye geçiyor. Demiştim Paçeville'den herkese selamlar falan. Yabancısıydık tabii oraların. Şimdi buraya gelip video çekince sanki kendi evimde, böyle gerçekten evimde hissediyorum. Evimdeyim zaten. <laughs> Evet, neyse fazla şımarmayalım. Ee, hemen e, konuya girmek istiyorum. Arkadaşlar e, bayağı oldu video atmayalı. YouTube'a gerçekten uzun süredir video, video atmıyordum. E, dolayısıyla sizlere bilgi de veremiyordum. Dil okuluna bir sürü öğrenci geldi, bir sürü öğrenciyle buluştuk, bir sürü arkadaşımız oldu vesaire vesaire. Bunları hiç videoya kaydedemedim. Birincisi neden kaydedemedim arkadaşlar? Gerçekten kışın video kaydetmem zorlaşıyor. Neden? Hava yağmurlu oluyor. Atıyorum teniste yoğun oluyorum. Yani vakit bulup gidip öğrencilerle buluşup şey yapıp onların müsait olduğu bir zamanda, benim müsait olduğum bir zamanda denk getirmek çok zor oluyordu. O yüzden ben de çok video çekemiyordum. Onun dışında arkadaşlar bir sürü ülkeye gittim. Yani bayağı seyahat ettim. Ee, çoğu ülkede video çekmeme rağmen YouTube'a koymadım. Ee, örneğin ben mesela bir yedi günlük İsviçre şeyi vardı. İsviçre, işte İtalya vesaire benim şeyim oldu, e, seyahatim oldu. Onun bütün orada mesela kaydettiğim bir sürü video oldu. Onları koyamadım. Mesela Venedik'e gitmiştim. Venedik içeriklerini hiç paylaşmadım. Oysa ki Venedik'te çok eğlenmiştim. Hatta bir kısmını burada eğer şey olursa YouTube'a bırakacağım, ekleyeceğim oraya. Biz, biz öyle yaptık zaten. Ee, sonra zaten...
Very nice, very good, very Ciao, bella.
Hi, how are you?
Salam alaikum wa rahmatullahi.
<laughs> Aleyküm selam Sergio. Aleyküm selam. Kırıcı hoş ya. Ee, Onun dışında arkadaşlar e, Roma'ya gittim. Roma'da YouTube için hiç içerik e, şey yapmadım, kaydetmedim. E, onun hemen sonrasında Paris'e gittim arkadaşlar. Geçen hafta Paris'teydim. Yine şey yapamadım, video kaydedemedim. Çok isterdim gerçekten oralarda video kaydedip oralarda size seslenmek. Ama e, zamanım olmadı. Öncelikle onun için affedin. Ben biraz yürüyeyim ya. Böyle hem etrafı da size göstermiş olurum, hem de sohbet etmiş oluruz. Şöyle bir kahve aldım arkadaşlar şeyde. Burada Costa Cafe var. Buraya geldiğinizde çok uğrayacaksınız. Oraya hani kahve içersiniz vesaire, bir sürü şey yaparsınız. Şöyle göstereyim, şu Saint Julian'dayız şu an. En çok kullanılan, yani en çok gezeceğiniz alan burası Saint Julian olur. Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Daha çok arkadaşlar benim içerikler Malta dil okulları, işte Malta'ya nasıl gelebilirim, Malta'daki yaşamla ilgili olduğu için sizlere onun üzerinden ben bilgi vermek istiyorum. Ben bu kahveyi dökmesem iyi olur. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Heh, şimdi arkadaşlar öncelikle ben size şöyle söyleyeyim. Malta'da yaşayan biri olarak iki yıldır Malta'dayım ve Malta'daki tecrübelerimden yola çıkarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten kafanızda Malta dil okullarına gelip kendinizi geliştirmek e, istiyorsanız sizin için tam bir fırsat. Çünkü e, başka diğer ülkelerde ben şöyle söyleyeyim. E, elimden geldiğince gidip diğer ülkeleri gezebiliyorum. İşte ne bileyim e, oradaki hayatı görme fırsatım oluyor. E, tecrübelerime dayanarak sizlere şöyle söyleyeyim. Ben mesela Malta'ya değil de İrlanda'ya dil okuluna gitseydim hiç şansım yoktu. Kendi mesleğim için kendi adıma konuşuyorum. Hiç şansım yoktu. Bir kere orada mesela e, Malta'dan farklı bir şey var. Büyük bir ülke. Gerçek anlamda büyük bir ülke. Ondan sonra e, İrlanda'nın iklimi çok soğuk. Onun dışında ya bir sürü dezavantajı. Buranın da çok dezavantajı var. Mesela İrlanda'da saatlik ücretler buradan daha fazla. Bu tamamen burada bir dezavantaj. Ama burası iklimi arkadaşlar on iki ayı yaz olarak hani geçtiği için e, bir avantaj bu. Kesinlikle bir avantaj. Yani kışı çok az yaşıyor ve sadece yağmur yağıyor. Onu söylemek istiyorum. Şöyle bir yerdeyim arkadaşlar, bakın. Şu an e, hava rüzgarlı olmasına rağmen bakın insanlar denize giriyor şu an. Şu ortamı göstermek istiyorum. Size biraz yakınlaştırayım. Evet. Evet, bayağı rüzgar var ya. Heh, yani öyle olunca arkadaşlar gerçekten burası benim için tam bir e, şeydi yani. Buranın avantajları daha ağır basıyordu. Benim diğer ülkede hani e, tutunabilmem çok zor zor olurdu. Yani çok zor olurdu. O yüzden burası benim için en olabilecek en iyi ülkelerden bir tanesiydi. Ve o yüzden ben sizlere söylüyorum. Yani eğer siz dil okullarına gelmek istiyorsanız, ki zaten bu süreçte şu an Diğer ülkelere gerçekten vize almak çok zor. Onun da yani üzülerek söylüyorum, onun da bilgisini vereyim. E, dil okuluna şu an gelen bir sürü arkadaşımız oluyor. Ee, eğer arkadaşlar siz dil okullarına gelmek istiyorsanız ve yeşil pasaportunuz varsa bizimle iletişime geçin. Bu süreç sizin için kolay olur. Ama eğer yeşil pasaportunuz yoksa ve gerçekten üniversite mezunu değilseniz bu zor olur. Bayağı zor olur. Ee, çünkü bayağı vize reddi veriliyor. Profiliniz uygunsa gerçekten vize alma şansınız daha çok artıyor. Onun dışında da buradaki hayatla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, buraya geldiğinizde çok çok böyle gerçek anlamda istediğiniz hayatı tabii ki de yaşayamayacaksınız. Hayal ettiğiniz o Avrupa hayatı tabii ki de olmayacak. En önemlisi çünkü burada saatlik ücretler düşük. beş euro gibi paralar, dört euro gibi paralar, altı euro gibi paralar, maksimum bazı yerlerde yedi euro veriyor. Abi ben buraya geldim, çok rüzgar var. Hemen ayrılıyorum. iPhone umarım bizi yanıltmazsın ve umarım ses iyi çıkıyordur. Heh. Burası çok güzel. Heh, şimdi onun dışında arkadaşlar siz buraya geldiğinizde burası gerçekten küçük bir ülke. Küçük bir ülke olduğu için e, insan çabuk sıkılabiliyor. Ben mesela kendi adıma konuşmak istiyorum. Genelleme yapamayacağım. Ben burada sıkılmıyorum, dürüst söyleyeyim. Çünkü ben kendi işimi yapıyorum burada. E, ailem yanımda, yani benim kardeşim benimle birlikte yaşıyor. Bu, bu şekilde olunca gerçekten yani insan şey yapamıyor. E, eleştiremiyor. Çünkü her şey çok şükür yolunda. Düşünsene hani e, en azından kardeşinle burada yaşadığında çok huzurlu hissediyorsun. Ben o konuda yani eleştiremeyeceğim, diyemeyeceğim ya işte aileni özlüyorsun bilmem uzak bilmem ne. Zaten bunları siz düşünürseniz yurt dışına çıkıp yurt dışında tutunmak zorlaşır sizin için. O yüzden kafanızda onu çıkarın. Ya ben işte uzağa gittiğimde ailemi çok öz- özleyeceğim, yapamam falan. Bir şeyler başarmak isterseniz her zaman birilerinden uzakta olmanız gerekiyor. Yoksa gerçekten çok zor olur. Onun dışında da arkadaşlar burası <clears throat> mesela geldiğinizde siz şunu fark edeceksiniz. Buraya gelen insanların e, hepsi sizin gibi İngilizce öğrenmek için buraya geliyor. Ve dolayısıyla çok iyi İngilizce konuşmuyorlar. Yani siz aslında para verip buraya geldiğinizde hayal kırıklığı yaşamayın. Çünkü herkes sizin gibi ve burada sizinle birlikte öğreniyorlar. Herkes yani çok da öyle kimse perfect İngilizce konuşmuyor. Herkes sizin gibi burada öğrenmeye çalışıyor ama sokakta İngilizce konuşuluyor arkadaşlar. Yani siz kendi başınıza bir mücadele verip burada İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Onun dışında da arkadaşlar siz burada kendi mesleğinizle ilgili bir iş bulduğunuzda daha rahat edersiniz. Çünkü e, burası gerçekten, ben mesela Paris'teydim. Paris'te arkadaşlar çok pahalıydı. Yemekler vesaire ciddi anlamda pahalıydı. Restoranlara falan gidiyordum mesela. Ha ucuza restoranlar yok mu? Tabii ki de vardı. Ama ne bileyim hani bazı bölgelerde inanılmaz pahalıydı. Yani gidip ben e, bir makarna, bir kola otuz euro ve para verdim ya sadece bir makarnayla bir kolaya. E, bu, bu şekilde olunca şey oluyor yani Malta sana şey geliyor. Aa Malta çok iyiymiş. Düşünsene mesela sen şu an Buraya gidip e, bir pizza, e, bir e, ne bileyim bir içecek aldığında on euro para veriyorsun. Bir bu var, bir de şeyde var. Yani saatlik ücret beş euro ama sen bir öğün yemeğini iki saatte zaten çıkarıyorsun. Öyle söyleyeyim. O yüzden hani bu konuda burası sizin için avantajlı olabilir diğer ülkelere göre. Ee, ve gerçekten hani ben mesela İtalya'nın da bir sürü şehrine gittim. Roma'da mesela pahalıydı. Ee, orada işte e, yaşam biraz daha zorlaşabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten büyük ülkelerde tutunmak biraz daha zor olabilir diye düşünüyorum. Burası küçük ülke. Ee, küçük ülke olması biraz dezavantajları var tabii ki. Çünkü herkes herkesi tanıyor. Ondan sonra ne bileyim hani bazen insan şey yapıyor. Mesela diyorsun ki ya keşke çok Türk olmasaydı, keşke şöyle olmasaydı, böyle. Biraz insan bunu şey yapıyor ama yani herkes sizin gibi buraya geliyor. Bence bunun tadını çıkarmanız gerekiyor. Hatta e, kendi evinde hissediyorsun. Bu bir sürü Türk'ün olması bence avantaj. Çünkü kendini yabancı hissetmiyorsun. Bu da bir de bu konuda yani böyle düşünmek gerekiyor. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Onun dışında da kendimden biraz şey yapayım. Ben neler yapıyorum, nasıl geçiyor? Ben genel olarak arkadaşlar tenisle e, ilgileniyorum. Sürekli derslerdeyim. Ben işime odaklanıyorum. E, çünkü gerçekten tenise dair çok hayallerim var. Hatta ben geçen hafta arkadaşlar Roland Garros final maçını, yarı final maçlarını falan izlemeye gitmiştim. Bu benim için imkansız bir şeydi. Yıllar önce Sarıkamış'ta tenise başlamış birisi için gelip burada Roland Garros'u izlemek gerçekten çok zordu. İmkansız bir durumdu ama çok şükür onu başardım. Yani bu ülke sayesinde başardım. Burada yaşamasaydım, ne bileyim burada çalışmasaydım bu olmazdı. Ee, yani buraya geldikten sonra birçok şey başardığımı hissediyorum ve e, umarım sizler daha iyisini yaparsınız. Buraya geldiğinizde çok daha mutlu olursunuz. E, emin olun, inandıktan sonra olur, neden olmasın. Şuraya mı otursam biraz ya? Siz inanıp yola çıktıktan sonra gerçekten başarırsınız. Dürüst söylüyorum, başarırsınız. Şu anda ben Instagram üzerinden çok içerik paylaşıyorum. Ee, o çünkü Instagram artık beni çok, teşekkür ediyorum sana buradan Instagram, beni geç de olsa keşfete düşürdüğün için. Çok içerik paylaşıyorum oraya. Beni YouTube'dan izleyip takip etmeyenler Instagram'dan e, lütfen orada destek olursanız çok mem- memnun olurum, çok mutlu olurum. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani e, buraya dil okullarına geldiğinizde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, şey yapmayın ya, hani nasıl desem, kendinizi kaybetmeyin. Şu şekilde kendinizi kaybetmeyin. Ya buraya hayalleriniz için geldiniz. Benim gibi, ben de sizin gibi yola çıktım ve tek amacım birincisi İngilizce öğrenmek, ikincisi para biriktirmek, üçüncüsü gerçekten bu Avrupa'nın e, şeyini, tadını çıkarmak. Nasıl tadını çıkarmak? Gidip Avrupa'nın diğer ülkelerini gö- görmek, gezmek, tanımak. Yani burada günlük kazandığınız elli euroyu, ya işte burası ucuz, evet elli euro, benim günlük masrafım on euro, işte kırk euro cebimde kalıyor. O kırk euro ile ben gidip arkadaşlarımla burada istediğim şeyi yapabilirim düşüncesine kapılırsanız Eee, para biriktiremezsiniz. Para biriktiremezseniz de Avrupa'nın diğer ülkelerini görmek, ya sadece Malta'da yaşamış olursunuz. Benim çok var. Bir sürü arkadaşım şu an, biz iki yıldır buradayız. Adam daha bir Roma'yı gidip gezmedi yani. Gezmedi. E düşünsene Roma buradan bir saat yani uçak bileti alıyorsun otuz euroya gidiş dönüş. Yani sen bir gün çalıştığın parayla uçak bileti alıyorsun. Yeme içme masrafın üstünden çıkıyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Ben mesela e, çok saygı duyduğum, çok sevdiğim, bana abilik, babalık yapan hocalarım vardı mesela Antalya'da. Onlar aslında onlar sayesinde şu an Malta'dayım. Mesela Antalya'da ilk onların yanında işe başlamıştım. Adam beni aradı, dedi ben Roma'ya geleceğim, eşimle birlikte tatile geleceğim. Ben tamam dedim hocam. Mesela buradan binip onları görmeye gittim. Roma'ya gittim. Dört gün Roma'da kaldım. Şöyle söyleyeyim, benim gidiş dönüş hepsi bak bütün masraflarım üç yüz euro tuttu. Bak bütün ma- düşünsene abi, bir ülke görüyorsun. Roma gibi bir şehir görüyorsun ve dört yüz euro ne üç yüz euro paran gidiyor. Ee, bu gerçekten şey bir para değil. Yani burada imkansız, ulaşabileceğim imkansız bir para değil. üç günde, dört günde çalışıp bak iyi bir işte çalışırsan dört günde kazanabileceğin bir para. Ve bu şekilde olunca hani biriktirince gidip rahatlıkla gezebiliyorsun. Siz yani buna odaklanırsanız başarılı da olursunuz. Ailenize destek de olursunuz. Başka türlü burada, e, şey olur yani zor olur. Çünkü ben videonun başında da söylediğim gibi saatlik ücretler gerçekten düşük. Ama bu sizi şey yapmasın. Çünkü siz Türkiye'den geliyorsunuz. Burada atıyorum beş euro kazansanız bile Türkiye'den daha avantajlı duruma geçiyorsunuz. Neyse ben çok şey yaptım ya. Konuyu dağıttım. <laughs> Öyle arkadaşlar, e, uzun süreydi YouTube'a böyle şey yapamıyordum. Benim de çenem düştü. Şimdi bayağı şey anlattım. Umarım sizin için faydalı olur. E, bu arada gerçekten gezdiğim ülkeleri vesaire o videoları falan ekleyemedim. Elimden geldiğince onu videonun sonuna, başına ya da bir yerlerine falan eklerim. E, siz de keyif alırsınız. Hem videoda sıkıcı olmamış olur. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, destek olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir gün çok büyüyeceğiz arkadaşlar. Ben şuna inanıyorum. Bir gün Türkiye'de bütün kanallarda benim, e, şeyler konuşulacak. Diyecekler ki ya Samir Hakkari'den, e, Bodrum'a gitti. Bodrum'dan Antalya, Antalya'dan, e, Malta'ya, Malta'dan dünyaya açıldı. İnanıyorum. Siz de inanın. İnşallah olacak. Ya böyle olmak gerekiyor arkadaşlar. Bak bu sadece bir hayaldir. Çok saçma bir hayal olabilir ama bu tür şeyler yapın kendinize ya. Bunu hayal edin. Ben bunun için çok para vermedim ki. Bak bir hayal ettim. Dedim ki kanallarda beni konu... Ne beni konuşacaklar? <laughs> İşleri güçleri yok, beni konuşacak. Ama hayal etmekten vazgeçmeyin. Çünkü gerçekten imkansız bir şey yok hayatta. İmkansız bir şey. Olsaydı ben Roland Garros'a gitmemiş olurdum. Bak gittim mesela, izledim maçları falan. İnşallah en güzelini siz yaşarsınız. Ee, şu güzel manzarada sizleri selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evet, böyle göstereyim manzarayı. Manzara, manzara. Çok da güzelmiş ha burası. Vay be. Yuppi.